Merhaba arkadaşlar, Tozkoparan İskender 23. bölüm fragmanı ile karşınızdayım. 22. bölüm efsane bir bölümdü ve 23. bölüm daha da iyi bir bölüm olacağına eminim. Gelin 23. bölümde neler olacak daha yakından bakalım. İskender zamanda geri giderek tarihte kendisinin yerine kim geçecek onu öğrenmek istiyor. Ve bu sırada kasırga ekibi İskender'in ormandaki hayalet okçu olduğunu anlamış ve onun evine sızarak, Salih Hoca'nın evine sızarak okları bulmaya çalışıyorlar ve onun güçlerini ortaya çıkarmaya çalışıyorlar. Böylelikle Mava'ya kumpas kurabilecekler. Fragmanda taşı alan kişiye gelecek olursak bence o kişi bir kuzgun. Çünkü parmağında takılı olan yüzüğe bakıldığında onun bir kuzgun olma olasılığı bir hayli yüksek. Çünkü takım elbise giymiş, yavaş yavaş yürüyor ve taşı itina ile alıyor. Bence bu kişinin kuzgun olma olasılığı çok yüksek. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.